Arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft'ta nasıl skin yaratılır onu anlatacağım. İlk öncelikle Play Store'a giriyoruz. Play Store'a girdikten sonra bu ismi yazıyoruz. Sonra bunu indiriyoruz. Ondan sonra programı açıyoruz. Burada skins'e giriyoruz. Şimdi Mob skins'e buradan Pig in Suit olsun. Ya da Minion. Minion'u Apple yapıyoruz. Şimdi Apple'ı yazdıktan sonra bu yazı gelecek. Bu yazıdan sonra gidiyoruz Minecraft'ımıza. Bu ara bir aydır video atmıyorum. Bırakmayın. Yani bir tane survival olsun. Ben anladım. Gördüğünüz gibi Minion oldu. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı, like ve yorum atmayı unutmayınız. Hoşça kalın.